Ablacığım bak ağrı kesici getirdim. İnşallah işe yarar.
Sağ ol evladım.
Ha, durumum artık hata vermiyor. Ne oldu lan Kezban Su? Gel buraya gel gel.
Hey çöpçü, neyden bahsediyorsun? Ben sahtesin.
Sensin sahte.
Bunu söylediğinde seni pişman edeceğim.
Geçen o işleri kanka.
Oha, Sıla gerçekten kraliçeymiş. Sıla, seninle arkadaş olmak istiyoruz. Lütfen bizi affet.
Sizinle arkadaş olmak istemiyorum çocuklar. Ayrıca seni asla unutmayacağım çünkü akrep burcuyum. Hafızama kazındın kızım. Bir ikincisi siz Kezban Su'nun yakın arkadaşları değil misiniz?
Evet ama Kezban Su yalan söylemiş. Biz kraliçeyle arkadaş olmak istiyoruz.
Kezban Su'nun... <laughs> Unuttum. Abdurrezzak Su, bana inandığın için gerçekten teşekkür ederim. Gerçek kraliçe benim.
Sıla ortaya çıktığı için gerçekten mutluyum. Abdurrezzak Su, ona inanma. Kurallara göre kraliçeye itaat etmelisin Kezban Su.
Ben Kezban Su'nun durumunun çöpçü olarak değiştirilmesini istiyorum.
Hayır Sıla, tamam yalan söyledim kabul ediyorum ama ne olur çöpçü olarak değiştirmeyin. Lütfen.
Ve Kezban Su çöpçü olur. Daha fazla hikaye için beni takip etmeyi unutmayın. Öpüldünüz.